Evet arkadaşlarım, elmalı pankekimizin son durumu. İşte bir şaheser çocuğum için. Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte elmalı pankek yapıyoruz. Malzemelerimi sayayım. Elmalı pankekimiz için bir orta boy elmamız, soydum onu, dilimledim. Burada da bir yemek kaşığı nişastamız var. Buğday nişastası. Burada da bir yemek kaşığı toz şekerimiz var. Burada da bir su bardağı unumuz var. Burada da bir su bardağı sütümüz, yumurtamız var bir tane. Bir yemek kaşığından biraz fazla zeytinyağımız var. Hamur kabartma tozumuz. Bir de bir çay kaşığı kadar tarçın var. Şimdi öncelikle elmalarımızı rendeleyelim. Başlayalım. Bununla mı rendeleyeyim bilemedim. Şöyle bebek rendesi mi kullanayım bilemedim. Ama bebek rendesiyle daha öncelerinde yapıyordum. Sanırım böyle yapacağım. Şöyle bebek rendesiyle yapacağım. Şimdi elmalarımızın sularını sıkalım. Şöyle. Tabi isterseniz süzgecin içine tülbent koyup hepsini döküp böyle daha pratik olur. Ama ben böyle yapıyorum. Şöyle suyunu. Süzdüğümüz elmaları şöyle çırpacağımız kabın içine boşaltıyorum. Bunları da yapıp geleyim. Şimdicik elmalarımızı suyunu sıktık. O zaman hazır olalım. Şimdi ilk olarak malzemelerimiz şeker, yumurta, yağ. Yağı da koyduk mu bir güzel çırpalım. Böyle iyi görüyor musunuz bilmiyorum.
Evet, pankeklerimizi pişirmeye başlayalım. Şöyle en büyük boydan tavam bu. Altını yakalım. Şöyle paket yağla bir tur geçti. Bu yeterlidir. Şöyle kontrol edelim. Altını kızarmaya başlamış. Böyle. Çünkü ağzıma yer kalmadı tabii. Tavsiye ederim denemenizi. Tabii bilenleriniz vardır. Sizlere uygun sipariş şu anda. Kokuyu hissetmenizi isterim.
Evet arkadaşlarım, ben bitirdim. Elmalı pankekimizin son durumu. İşte bir şaheser. Çocuğum için. İşte böyle bir sunumumuz. Şimdi ben bunları beslenmeye koyacağım. Tabii ki hepsini değil, 4-5 tane falan koyuyorum, o kadar. Şöyle balımızı sürüyoruz. Benim oğlum da ballı seviyor. Çok nadir çikolatalı istiyor. Yiyenlere ve bize afiyet olsun.